Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan <laughs> sonra hoş geldiniz. Sanırım bir 3 aydır falan hiç video atmadım. Yani neden atmadım? Araya çok şey girdi. Ülkede çok şey yaşandı. Seçimler oldu, deprem oldu falan filan derken böyle bir yere girdik ve çıkamadık asla. Ve bir anda açıkçası geçen gün YouTube'da gezinirken eski videolarımı falan izledim. Ki hiç sevmem videolarımı izlemeyi. Gerçekten böyle biraz cringe geliyor bana kendimi izlemek. Yani bir anda kendi videolarımı açtım ve onları izledim. Yani hoşuma gitti. Böyle gerçekten o anı kaydediyor hissi cidden çok hoşuma gitti. Ve dedim ki ya tekrardan acaba YouTube'a geri mi dönsem dedim. Derken kendimi burada buldum. Ve açıkçası hiç bugün yani video çekme fikri bile yoktu. Gördüğünüz gibi hazırım falan. İşteydim çünkü bugün ofise gitmiştim ve ofisten geldim. Ve saat şu an 8 falan bu arada. Şimdi arkadaşlar neler oldu bu 3 ayda? Böyle kısa bir hani vlog, aslında vlogda devam edeceğim. Nasıl geçiyor Berlin'de hayatım? Buradaki günlük yine hayatımı paylaşacağım sizinle. Ama işte direkt bir vlog başlatmadan önce size böyle bir küçük update vereyim dedim. Bildiğiniz gibi biz geçen yıl Berlin'e taşındık Ağustos'ta. Ondan sonra işte ben şu an Zalando'da çalışıyorum. Neredeyse bir yıl olacak artık taşınalı ve diyorum ki ya iyi ki, iyi ki, iyi ki. Berlin bize o kadar iyi geldi ki yani Berlin olduğu için çok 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 mutluyuz. Burada yani bir kere sosyal hayat inanılmaz güzel gidiyor. Birçok arkadaşımız var yani. Her hafta sonu farklı bir planımız oluyor falan. Hatta geçen hafta sonu havuza falan gittik Berlin'de. İlk defa gittik burada havuza ve çok değişik bir konsepti vardı mesela. Bir daha oraya gidersek kesinlikle çekeceğim. Nasıl diyeyim? Koskoca bir park düşünün. Bir sürü ağaçlar. Yani sanki piknik yapabileceğiniz bir alan gibi düşünün ama kocaman yani. Ve içinde havuzlar var. Böyle işte 2-3 tane havuz vardı. İşte normal ne bileyim daha yüksek havuzlar, daha alçak havuzlar falan filan. Ve insanlar işte kenarda pikniğini yapıyor. İşte dışarıdan istersen içecek, yiyecek getirebiliyorsun. Ama havuzlar çok temiz yani böyle. Yani böyle bir işletme mantığı yok. İçeride hatta biz bilmiyorduk yani dışarıdan bir şey getirdiğini. Dedik ki hani illa içeride bir bardır, bir şeydir vardır. Gittik. Öyle bir bar falan yok. Bildiğiniz küçük bir bakkal gibi bir dükkan var. İçinde işte 2-3 tane dondurma çeşidi, 2-3 tane içecek çeşidi, işte sadece bir sosis ve patates satan böyle öyle bir yer vardı. Ondan sonra ama çok güzeldi. Yani çok çok kalabalıktı mesela. Ona rağmen hiç sıkış tıkış hissetmiyordunuz falan. Çünkü çok büyük bir alandı yani. Böyle insanlar hep bikinili, işte çok rahatlar falan. Çok güzeldi cidden, eğlendik. İşte bu hafta sonu tekrar gidelim diyoruz hatta. Bakalım cumartesi ama hava kötü Berlin'de. Pazar günü gidersek kesinlikle o günü vloglarım. Dediğim gibi Berlin bize çok iyi geldi. O kadar çok keşfedecek şey var ki burada. Yani Böyle biraz bana İstanbul gibi hissettiriyor. İstanbul'da da kaç yıl yaşadım ve hani hiç bitmedi ya orayı keşfetmek. Aynı o hisleri yaşıyorum burada. Böyle her hafta sonu farklı bir yere gidebilirsin yani. Çok fazla keşfedecek şey var. Ve Berlin'in yazı o kadar güzel geçiyor ki arkadaşlar. Yani bir yandan diyorum ki hani insanlar yazın işte tatile giderler falan filan. Ama diyorum ki hani Berlin'de yaşayan biri bence yazın Berlin'den gitmemeli. Yani kışın falan tatilini yapmalı. Çünkü Berlin'in yazı gerçekten çok güzelmiş. Bir sürü festivaller, konserler, etkinlikler, parklar, bahçeler, yani çok güzel. Onun dışında neler oldu? Barış iş değiştirdi. Belki sanırım en sonki videolarda hala Barış Wiesbaden'da çalışıyordu. Yani Wiesbaden'daki bir şirkette çalışıyordu. Uzaktan çalışıyordu Berlin'den ama. O Mercedes'e geçti. Şu an o da Berlin'de çalışıyor. O da home office ama yani Berlin'e bağlı en azından. Sonra işte apartmanda Türk komşularımız var. Onlar da bizim gibi böyle yeni gelenlerden falan. Onlarla tanıştık. Hatta bir tane arkadaşımız var mesela, kapı komşumuz. Onlarla böyle çok yakın olduk. Yani bir hafta sonu görüşmüyorsak diğer hafta sonu kesin görüşüyoruz falan. Ya da işte onlar bize geliyor, biz onlara gidiyoruz böyle akşamları falan. Catan oynuyoruz çok. Bu ara Catan'a o kadar sardık ki hatta Samet'lere de aldırdık. Bu komşularımız Nisa ile Emre. Bir de bizim Samet'le Merve var. Yani bu iki çiftle çok çok sık görüşüyoruz. Bir hafta sonu Samet'lerleysek bir hafta sonu Nisa'larlayız falan. Neyse, Nisa'lar bize Catan'ı alıştırdı. Bir gün Samet'lere götürdük bu oyunu. Sametler de bayıldı falan. Onlar da diğer hafta sonu almış falan. Bu ara acayip Catan oynadık. Bu arada da şu an balkonda oturuyorum. O yüzden hatta şu an <laughs> balkonlarda insanlar falan var. Onlardan da çok ses geliyor olabilir. Ay, çocuk da bağırmaya başladı. Ben videoyu kapatmadan önce size iki tane şey göstermek istiyorum bugün. Benim çalıştığım iş yeri Berlin duvarına çok yakın. Orada bir alışveriş merkezi var. İşe gittiğimde hani alışveriş merkezi işlerimi orada <laughs> yapıyorum. Neyse, bugün DM'e gittim. Ne aldım? Aslında gitme amacım biri buydu. Matcha çayı. Bunlar tek tek satılıyor. Yani tek tek paketlenmiş. Bunu da kardeşimden duydum. O işte bayağı içmiş sanırım. 2-3 kere içmiş ve dedi ki çok ödem attırıyor, kilo verdiriyor falan. Ben de işte Türkiye'ye az kaldığı için biraz böyle yediklerime dikkat ediyordum diyelim. Abur cubur falan yememeye çalışıyordum. Yani dondurma falan <laughs> yiyordum. Dedim ki Burcu'nun o tavsiyesini bir dinleyeyim bakayım nasılmış. Bugün içtim. Tadı da güzeldi. Daha önce içmiştim zaten matcha çayı ya da matcha latte gibi içmiştim. Ama asıl bugünün olayını gösteriyorum size. Hiç aklımda olmayan bir şeydi. DM'de şöyle bir şey gördüm. Bakın böyle bir çanta. Görüyorsunuz. Şöyle taktınız kolunuza, böyle büyüklükte bir çanta. Ve bunda ne var biliyor musunuz? Çadır var. Bakın böyle bir çadır. Açtığınızda bir çadır oluyor. Hatta durun, şurada fotoğrafı var. Şöyle bir çadır oluyor.
Bunu da aslında şey için aldım. Hem buradaki parklar, bahçeler için hani böyle gölge yapar bize diye. Hem de Türkiye'de beachlere falan gittiğimizde işte bu yıl Kuşadası'na falan gitmeyi düşünüyoruz. Oradaki işte o güzel çamlı işte Milli Park'taki o koylarda falan bunları açarız. İçinde gölge olur bize diye aldım ve çok pratik olduğu için aldım. Ve arkadaşlar bu şekilde şimdi videoyu kapatırken size balkondan bir update göstereyim. Ve yani YouTube'da balkonun son durumunu görmediniz. En son buralar böyle tarla gibiydi. Ama buralardaki bitkiler de çok büyüdü. Şimdi onları göstererek size veda edeyim. Ve bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada ben 1000 aboneyi geçmişim. Şık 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 şık. <laughs> Yıllar sonra. Neyse bakalım büyüyecek mi bu kanal? Kısmet. Neyse abone oluyorsunuz. Beni takip ediyorsunuz. Bu arada Instagram'da Büşbaşa. B-U yani busbasa, Büşbaşa. Oradan da takip edebilirsiniz. Oradan tabii daha sık paylaşım yapıyorum. Her gün paylaşım yapıyorum. Onun dışında diğer vloglarımda artık görüşmek üzere. Bye.